Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videomuzda ilkx'in Toinou ile oyununu inceliyoruz. dört handikaplı bir oyun. Beyaz yaklaşıyor ve siyah iki boşluklu alçak bir pincer atıyor. Köşeye girdik. Köşeye girmek rahat. Ve köşede bu şekilde yaşıyoruz. Şimdi normalde kestiğinde beyaz düz uzayabilir. Siyahın bir boşluklu alçak pincer attığını düşünelim. Bu klasik bir josekimiz. Beyaz uzuyor, siyah düz uzuyor. Beyaz hane ve bağlamayı sentede alıyor. Siyahın koruması lazım. Sonra beyaz zıplıyor. Bu joseki. Bizde oyunda siyah bir uzak attığı için böyle olacak. Bu da yine kabul edilebilir. Hane olabilir. Siyah kapattı, uzadık. Ve siyah tepeden yapışmış. Siyah peki hane yapsa ne olacak? Şimdi burayı kesemeyiz çünkü tek taş gider. O zaman bağlamak zorundayız. Siyah da bağladı. Bu taş biraz kopmaya başladı ve beyazın şekilde çok süper değil. Eğer hane yapıyorsak siyah döndüğünde kaplan ağzı güzel şekil. Çünkü şimdi eğer siyah hane yaparsa kesebiliriz. Ve artık siyah tek taşını kurtaramıyor. Yani beyaz taş buradayken siyah hane yapabiliyor. Kesemeyiz, tek taş gider ama beyazın taşı burayı koruyorsa o zaman siyah artık hane yapamıyor. Beyazın taşları bağlı. Mesela siyah atari çekip sağ tarafa kurulabilir. Bu şekilde uzadık. Siyah tepeden yapışmış. Beyaz devam ediyor. Bu kesme hala var. Biraz büyük. Siyah önünü kapattı ve beyaz bağlanıyor şimdi. O zaman beyaz için güzel oldu köşe bayağı. Siyah taşlar biraz delik deşik. İleride hane ile dışarı çıkabiliriz. Çok güzel. Ve beyaz bu tarafa yaklaşıyor. Güzel. Siyah sağ üstte şimari. Beyaz diğer taraftan da yaklaştı. Sansan ve double keima ile içeri kapatıyoruz. Siyah dokundu yukarı çıktık. Siyah dokundu yukarı çıktık. Bu beyaz için güzel bir sonuç. Siyah köşeyi güzelce çevrelemiş oluyor. Siyahın savaşması lazım. Mesela ittirip kesecek. Beyaz taşını korudu, ittirdik. Aşağıdaki iki beyaz taşa saldırıyoruz. Siyah sansana oynadıktan sonra artık köşede yaşayabilir siyah. O yüzden korkmasına gerek yok. Ve beyaz taşlara saldıracak bir şekilde.
Bu şekilde yaşamaya çalışmak siyah için biraz pasif. Beyaz güzelce bir duvar alıyor. Siyah sol üstte shimari, hane ve kaplan ağzıyla koruduk. <clears throat> Siyah hane ve sonra buraya shoulder hit. Hane ve kaplan ağzıyla korumak veya bağlamak hemen hemen aynı şey. Biraz yavaş sayılabilir. Köşe çünkü yaşıyor artık. Beyaz mesela daha geniş alan yapacak hamlelerde oynayabilir. Hatta beyaz duvar güçlü olduğu için daha uzağa da olabilir. Burada Gote'de kalıyor beyaz ve siyah da hane yapıyor ve beyaz shoulder hit. Önünü kapatabiliriz hanenin. Dışarı çıkmasın siyah ve siyah hane yapıp beyaz önünü kapattığı zaman şimdi beyazın kesmesi var. O yüzden siyah büyük olasılıkla bağlayacak. O zaman devam edebilir beyaz. Ya da bir kere koruduktan sonra ya da direkt tenuki de olabilir. <clears throat> Ama bu kapatmak büyük. Diğer türlü siyah çok rahat bir şekilde çıkacak. Mesela eğer bu değişimi alırsak siyah yine buraya oynayabilir ileride ama biraz daha zor. Merdiven var. Şu an siyah çalışıyor. Ama mesela siyah kapattıktan sonra beyaz buraya oynamıştı. Ya da buraya oynayacağı çeşitli hamleler merdiveni de çalıştırabilir beyaz için. Siyahın kesmesi, yani bu şekilde kesmesi bu şekilde direkt dönmesinden biraz daha zor. Bu çok kolay. O zaman hanenin önünü kapatabiliriz. Siyah cevap vermezse de bedavadan taş vermiş olacak ilerisi için. Siyah dönüyor. Kapattık. Kapattık. Siyah alan biraz haddinden büyük oldu aşağıda. O yüzden ilk hane yaptığında kapatabiliriz önünü. Beyaz Atari, siyah böyle oynamış. Yemek güzel. Beyaz duvar iyice güçlü oldu. Kestik, kestik, uzadık. Pek bir şey yok burada. Hane, önünü kapattık. İçeri. Yedi siyah, bağladık. Boş üçgen. Beyaz <laughs> aşağıdan bağlanıyor. Tehlikeli mi olacak? Siyah tenuki. Beyaz devam. Nefes kapattık. Atari. Uuu. Şimdi siyah bağlarsa ölür. Wow. Siyah içeri atıyor. Beyaz yediğinde yine bağlayamıyor. <laughs> Yani siyah mesela iki taşın nefesini kapatsın ki bunlar bağlanamasın. İçeriye öldüreceğiz bir şekilde. Ya da bundan sonra bile tenuki yapmasa yine sıkıntı yok. Mesela taş yedirdi, kapattı.
Atari az nefesi var beyazın bayağı. Ama Tenuki'de yapınca beyaz buradan bir şeyler çıkartmayı başarmış. Hmm, bütün köşe mahvolacak. Siyah kesti, yedik. Yani yiyebiliriz, çok büyük. Siyah köşeyi aldı. Tenuki. Bu taşları kaçabiliriz. Hane ile çok rahat dışarı çıkabiliyorlar şu an ama başka yere oynarsak siyah mesela uzadığı zaman şimdi içeride hapisler. Yaşayabilecekler mi? Kolay değil. Dar bayağı. Beyaz yaklaştı. Siyah hane. Beyaz bağladı. Siyah bağladı. O içeri attık. Siyah yedi. Ve beyaz tenuki. E, siyah kotede kaldı. Hane yaptı. Beyaz bağladı. Siyah bir de bağladı. Şimdi beyaz sol üstte bir daha oynamış oldu. Bu değişim bir şey değiştirmiyor. Sansan'a da girdik. Güzel. Ama beyaz siyah çok rahat bağlanmasına izin vermiş beyazın. Siyah bölmeli. Ki iki taş ayrı kalsın. Şimdi köşedeki taş yaşamaya çalışırken siyah dışarıda güçlenecek ve bu taş gittikçe zayıflayacak. Mesela beyaz yaşadı, siyah iki taraflı bir duvar aldı ve zıpladı. Bu daha güzel bir devam siyah için. Böyle rahatça bağlatırsak şimdi siyah ufacık bir grup. Beyaz rahatça üst kenara yerleşti. Ve ooo değişik. Burası hayati bir nokta. Vital point. <laughs> Siyah kenara devam edecekse bile iki boşlukta zıplayabilir. İkinci sıraya oynamaya gerek yok. Üçüncü sıra daha güzel. Ve beyaz buraya oynamış. Yani burası büyük bir nokta. Siyahın oynaması da neredeyse sente. Beyaz cevap vermezse siyah ittirip kesebilir. Beyaz köşeyi korursa o zaman kesip üst kenara alabiliriz komple. O yüzden ittirince beyaz da koruyacak. Mesela Kusumi şimdi yayılabilir siyah. Diğer türlü bu hamle bayağı etkili beyaz için merkeze çıkmak açısından. Beyaz hemen kapıyor. Hane, evet beyazın şekli çok güzel. İttiriyoruz. Siyah tenuki iki taşın kafasına basıyor. Sert. İğrenç bir boş üçgen gelmek zorunda kaldı siyahtan ve buraya üst kenar. Alçak olabilir. Daha çok alan savunuyor. Yüksek olunca altı açık. Siyah kendininkini büyüterek, beyazınkini küçülterek girecek içeri. Alçak yapalım ki daha sert savunabiliriz alanı.
Siyahtan çılgın bir zıplama, beyazdan da küçültür gibi. Güzel. Köşe sorulabilir. Köşe ne olacak? Hoshi ve küçük shimari varken köşe direkt yaşayamıyor. Ama bu şekilde ko çıkartabilir. Siyah kapattığı zaman hane ve kaplan ağzı yapıyoruz. Siyah atari çektiğinde atari. Siyah yedi, şimdi ko tehdidi. Nereye oynayalım? Mesela daha önceden buraya oynamamış olsaydık ko tehdidi olarak buraya oynayabilirdik. Ama aynen. <laughs> Daha önce oynadık. O yüzden sadece sente diye oynamaya gerek yok. Döndük bu ana. Neredeydi o an? Hı, şu an. Yok. Hemen birkaç hamle önce. Beyaz oynuyor, sonra giriyor. Gerek yok. Tehdit kaybettik. Ya da başka ko tehdidi. Hmm, mesela köşeyi geri alalım. Ya da yapıştık. Yerse hane yaptık. Aşağıda yaşamaya başlıyoruz. Ya da önünü kapatırsa da küçülttük ve dışarı kaçıyoruz gibi çeşitli şeyler olabilir. Köşe sorulabilir. Siyah hane yaptı. Beyaz oynuyor. Siyah ittirdi. Beyaz hane kapattık. Kesti, aldı. Düz. Şimdi de ittirip kesebilir. Ama şekil biraz daha dirayetli. Böyle kapatınca kesip alabiliyor bunu hemen. Atari siyah bunu yedi. Bunu yemeye çok gerek yok. Beyaz yese bile sente değil. Sadece tek taş alıyor. Hane yaparsa keseriz. Ama burada çeşitli ajiler mi var? Ha, kolay değil. Pek bir şey yok zaten, ko da var geride. Siyah bunu yemeye tur harcıyor ve beyaz buradan dışarı çıkıyor. Burası büyük. Artık siyah oynarsa beyaz büyük ihtimalle yaşayamaz aşağıda. Beyazın buraya dönmesi güzel. Atari <clears throat> yedik. O tepeden Atari, double Atari ve bağladık. Siyah hane yapıp burayı almış. Beyaz da dışarıya kaplan ağzı. Hmm. Oo. Siyah direkt keserse Siyah kesebilir. Mesela beyaz içeri taş attı, yedik. Atari bağladık. Çok bir şey yok. Bu taşlar aşağıda içeride kaldı. Bunlar da ölü. Beyaz biraz sürebilir ama sıkıntı değil. Siyah bağlanacak. Siyah geriye dönünce beyazın bağlaması yine kolay değil. Çünkü bu kesme var. Gerçi bu kesme tam da hmm, biraz var, evet. Öyle bir şey yapamıyor. Siyah yerse aynen hepsini kaybeder. Ama siyah bunu yiyecek. Beyaz da biraz çıkabilir bu durumda. Ama biraz zor bir savaş. Beyazın başı belada. O yüzden beyazın burayı korumasını beğendim. Burası kuyruk. En son kurtarılacak yer. Kaplan ağzı asil bir hamle. <laughs> Ve siyah şimdi kesmiş. Tamam. Beyaz da ortayı kapatıyor. Orta devasa oldu. Siyah hane ve bağladı. Küçük. Tekrar sente beyaza. Aynen büyük bir kosumi. Siyahın keymasını engelliyor. Siyah zıplayıp yapıştı. Bağladık. Aşağıdan bağlanıyor. Hala küçük. Bağladı. Atari yine gote'de kaldı. Bir hamle daha. Yani büyük hane. İttiriyoruz. Ve iyice kapattık. Köşe gitti ama. Biraz daha erkenden sorabiliriz. Mesela haneyi yaptık. Geri çekti. Bir sansan. Burada bir ko çıksa bile güzel olur. Yine bile mesela siyah alacaksa da burayı. O zaman başka yere iki hamle yapma lüksümüz var. Mesela tehdit. yedi geri aldık. Beyaz yerse büyük olur. Siyah mesela tehdit yapsın. Atari. Şimdi başka yere. Yani siyah burayı tamamen alan yapacaksa bile biz başka yere iki hamle yapacağız. Çok etkili olmasa bile yine de iki hamle iki hamledir. Mesela siyah aldı, girdik. Buradan bayağı alan sildik. Ya da mesela yapıştık. Siyah aldı, hane. Atari. Bağladım. Bastırıyoruz bayağı. Bir hamle fazladan oynadık. Bu şekilde ittirerek verdikten sonra artık bir şey kalmıyor. Ve oyun sonunu oynuyoruz. Abi, siyah içeri atladı. Herhalde bir şey olmamıştır. Bakalım. Yani o iki taş içeride kaldı. Siyah zorluyor mu? Yani çok giremiyor. Bu şekilde böyle kapatabiliriz. <laughs> Böyle yapmaya gerek yok. Bir tane daha ittirecek siyah. Direkt kapatabiliriz önünü.
Oyun sonunu oynuyoruz ve beyaz yirmi beş puanla kazanıyor bu oyunu. Tebrikler efendim. Şöyle bir baştan bakalım. Beyaz için güzel sonuç. Siyah zaten köşede yaşıyorsa o zaman ittirip savaşması lazım. Hane ve bağlama gote. Beyaz hane yaptı, korudu, gote. Siyah cevap vermek zorunda değil. Bir hamle daha yapabilir mesela. Onun yerine o yüzden beyaz mesela sol tarafa yayılacağı hamleler tercih edebilir. Ya da alt kenara. Ya da tenuki. Küçük şimdilik. Ve rakip hane yaptığında bir kere önünü kapatabiliriz. Bir kere önünü kapatmak çünkü sente. Siyah eğer önünü kapattığımızda bağlamayacaksa o zaman hiç hane yapmasa daha iyiydi. Hane yapıyorsa kapatması lazım çoğu zaman. Şimdi A B değişiminden sonra düşünebiliriz ne yapacağımızı. Evet, kaçmak büyük. Tek hamlede büyük alan kapatılan yerler büyük. Tek hamlede yirmi otuz puan. Eğer beyaz çıkarsa rahatça kurtaracak o puanları. Siyahın bölmesi lazım. Böyle bağlatırsa beyaz için çok rahat ve burası da neredeyse sente olan önemli bir nokta. Beyazın koruması lazım. Sonra siyah iki boşluklu yapabilir. İkinci sıraya gerek yok. Yani bu asil bir koruma. Siyah çok fazla gotede kalıyor. Mesela hane bağladı. Onun yerine mesela çok daha büyük bir hamle. Merkeze girmeye çalışıyor. Çok daha büyük sonuçlar doğurabilir. Sonra burada tekrar aşağıdan bağlanmaya çalışıp gotede kalıyor. Bu haneyi yapıyor bir de beyaz. Bu hane de devasa. Siyah mesela bu şekilde çıkarsa ileride böyle içeri atlamayı tehdit edebilir. Aşağı inerse buradan içeri atlamayı tehdit edebilir. Ve kendi alanını da tamamen koruyor. Ama beyaz hane yaptığı zaman hem beyaz kendi alanını tamamen koruyor, hem siyahınki bayağı küçüldü artık. Geri çekiliyor, bir daha sürüyoruz. Ki burası böyle açıkken beyazın yaşaması da bir tık daha kolay.
Siyah için çok rahat olmayacak. Mesela köşeyi korursa ittirdik ve kestik. Şimdi köşeyi korumak istiyorsa o zaman iki taşı vermesi lazım en azından. Bu da küçük değil. Bu taraftan çekerse zaten bağlandık. Köşe çeşitli şekillerde sorulabilirdi. Biraz büyük olmuş köşe. Evet. Bu da böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.